Şehidimize Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Kederli ailesine Rabbimden sabırlar niyaz ediyorum. Bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Şehitlerimiz bu vatanın, bu milletin aziz ve ebedi olması için kanlarıyla büyük bir katkı yapmış ve bu ülkenin, bu vatanın ebediyete kadar var olmasını temin etmiş asil ruhlardır. Şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün sekizinci Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarımız, Kahramanmaraş'ımızın önemli etkinliklerinden birinin açılış programı için buradayız. Ve bugün bu fuarın Üstad Sezai Karakoç'a saygı temasıyla yapılıyor olması da ayrı bir önemi haizdir. Ben sözlerimin başında Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamlarını, sevgilerini ileterek başlamak istiyorum. Sizler Sayın Cumhurbaşkanımızın Kahramanmaraş'a olan muhabbetini, sevgisini gayet iyi biliyorsunuz. Kahramanmaraş'ımız yazarlar, şairler, arifler şehridir. Yedi güzel adamın şehridir. Sezai Karakoç'un ortaokul yıllarını geçirdiği şehirdir. Ben bu vesileyle yedi güzel adama, Cahit Zarifoğlu'na, Mehmet Akif İnan'a, Erdem Beyazıt'a, Rasim Özdeneren'e, Ali Kutlay'a, Nuri Pakdil'e, Alaaddin Özdeneren'e ve Sezai Karakoç'a Allah'tan rah- rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kitap medeniyetimizin baş tacıdır. Zira ilim medeniyetimizin asli unsurlarından bir tanesidir. Ve ilmin taşıyıcı unsurlarından biri olan kitap kurucu bir unsurdur. Kütüphaneler yine medeniyetimizin, toplumsal hayatımızın önemli bileşenlerindendir. Ve görüyoruz ki kitap fuarları da bu geleneğin, bu asli sürecin günümüze yansıyan parçalarından biridir.
Kitap fuarlarının Anadolu şehirlerinde, büyük şehirlerde, bugünlerde artık günümüzde kurumsallaştığını görmek büyük bir gurur vesilesidir. Kültür dünyamız açısından, ilim dünyamız açısından büyük bir gurur vesilesidir. Benim açımdan kitap fuarlarının ayrı bir önemi var. Zira mesleki hayatıma yayıncı olarak başladım ve yedi yıl kitap ve dergi yayıncılığı yaptım. Her şeyden önce bu nedenle önemlidir kitap fuarları benim açımdan. Yine bir okur olarak, iyi bir okur olma çabasında olan bir birey olarak yine kitap fuarları hep benim için önemli oldu. Kitap fuarlarında yayın evlerinin eserlerini bir araya getirebilme imkanına kavuşması, okurlarla buluşması her zaman önemli bir imkan ola gelmiştir. Yine bir yazar olarak da kitap fuarları önemlidir ve ben bu anlamda da yine tecessüs sahibi insanlarla, okurlarla buluşmak açısından da kitap fuarlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kitap fuarları bugün gerçekten baktığımızda artık gündelik hayatımızın bir gerçeğine dönüşmüş durumda, kültürel hayatımızın bir gerçeğine dönüşmüş durumda ve esas itibariyle kitap fuarlarına gösterilen ilgi, okuma, yazma, üretme konusundaki canlılık son dönemde verilere de ciddi şekilde yansıyor. yirmi yıl önce I S B N sayılarına baktığımızda yıllık dokuz binin altındayken bugün bu sayının tam on katına çıktığını görüyoruz. Ve bu esasında şunu gösteriyor, söylenenin aksine okuma gündelik hayatımızın önemli bir unsuru olarak varlığını devam ettiriyor. Önemi giderek de artıyor. Okuma oranları azalmıyor. Kitap giderek değerli bir kültürel meta halini alıyor. Bugünkü fuarda bunun göstergesidir. Sayın Başkan da katılımın ne kadar yüksek olduğunu, iki yüzün üzerinde yayın evinin burada arz endam ettiğini ifade etti. Değerli katılımcılar, Sayın Cumhurbaşkanımızın kitaba, ilme verdiği değer ortadadır.
Ve bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın illerimizde millet kütüphanelerinin teşekkülüne ilişkin ortaya koyduğu performans ortadadır. Bunun en somut hali, en tecessüm etmiş hali Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Millet Kütüphanesi'dir. Millet Kütüphanesi bugün Türkiye'nin en büyük kütüphanesi olarak, bölgemizin en büyük kütüphanesi olarak bizim bir gurur vesilemizdir. Uluslararası araştırmacıların başvuru odaklarından birine dönmüştür Millet Kütüphanesi. Ve bu kütüphane Sayın Cumhurbaşkanımızın titiz takibiyle, kararlılığıyla gün yüzüne çıkmıştır ve Türkiye kültür hayatının önemli bir sembolüne dönüşmüştür. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat takip ettiği Rami Kışlası'nın bir kütüphaneye dönüşme projesi de büyük bir hızla devam etmektedir. O da İstanbul'umuzda sembol kültür mekanlarından birine dönüşecektir Allah'ın izniyle. Ben bu vesileyle yediden yetmişe insanımızı, vatandaşlarımızı kütüphanelerimize davet ediyorum. Kütüphanelerimiz vatandaşlarımız için, okurlarımız için ve giderek yedi yirmi dört açık kütüphane kültürünü de geliştirmeye, yeşertmeye dönük yoğun bir gayretimiz söz konusu. İnşallah katılımcı bir yaklaşımla daha çok okuyan, daha çok bilgilenen bir toplum olma yolunda ilerleyeceğiz. Sözlerime son verirken şunu da özellikle ifade etmek isterim. Okumak kuşkusuz pasif bir eylem, edilgen bir eylem değildir. Sayın Cumhurbaşkanımız şunu çok net bir şekilde şu formülü vurgular, özellikle gençlerle buluşmalarında. Oku, düşün, uygula, neticelendir. Eğer siz okuduğunuzu, okuduğunuzun üzerine düşünmüyorsanız, düşündüklerinizi, tefekkür ettiklerinizi, öğrendiklerinizi hayata geçirmiyorsanız ve bunlar sonucunda bir netice ortaya çıkarmıyorsanız, bu takdirde Yunus Emre'nin ifade ettiği gibi bu nice okumaktır. Bu ancak ve ancak bir kuru emektir. Yine Yunus'un ifadesiyle. Esas olan gerçekten okumanın neticelendirmeye doğru, hayatı daha iyiye doğru kurmaya yönelik bir dönüşüme doğru insanı yöneltmesi durumunda kıymetli olmasıdır.
Okumanın her şeyden önce kendimizi bilmemize fayda sağlamasını, hakikati bilmemize fayda sağlamasını, hakkı bilmemize yardım etmesini diliyorum ve fuarımızın, Kahramanmaraş'ın yedinci, sekizinci Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Kahramanmaraş'ımızın sekizinci Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarımız inşallah memleketimize, milletimize, bölgemize, insanımıza hayırlar getirsin. Ya Allah, Bismillah.